But Closer will answer. Closer trying to make a big play. Closer's done it again. Closer in the back. How does he do it?
Operasyon mu çeksek abi bir early'de? Şuradan ben bir atlasam mı acaba?
Bu adamın flash'ı yok. Deneyelim mi oradan? Tamam. Deneyelim. Adam Ignite Barrier Gwen oynuyor. Okay, not bad.
üç saniye. Bu ne yapıyor?
Aha, duruyor adam.
Tamam. Abi ne yapıyor bu? Tanklıyorum.
Nice. Qiyana bir tık win trade. Base attık.
Eyvah.
Olur öyle. Yetişirim ya. Topside'ımı alıp adamı darlama seansı. Adamın nereden başladığını göremeyeceğiz gibi ya. Göster lan ward'da kendine. Oğlum bu nasıl, bu nasıl bir reset ya? Ben karşı jungle'a yürüyorum. Bota mı koşsam? Ben mid'e koştum.
Bota gelebilirsin abi.
Mid'e koştum, mid'e koştum.
Adam çok sinirlendi bana.
Ben Qiyana'yı da kesmeye gidiyorum. Halledeceğim Qiyana'yı. Yoksa bota geleceğim. Adam burada bulunamadı. Bota geliyor galiba. Ben de geliyorum. Neleri var?
Flashları var sanırım. Heal bariyeri yok. Olay yerindeyim. Olay yerindeyim.
Tamam, bakıyorum. Q'm dört saniye. Tamam, çekemedi beni. Wardlu mu bura?
Baktık mı ya?
Baktık. Nice.
Dive dive.
Geliyorum. W. Q iki. Abi W niye vermedin bana Jhin ya? Mega mega trollsün.
O fena domuz ya.
Kill'imi de aldı.
Delirtti beni lane'de.
Fine ya. Çok fed oldum.
Öldürttü beni ya. Domuz.
<laughs> Yana bir H P. Raptor'una gidiyor. Tam nereye gidiyor?
Ee, botun hiçbir şey yok. Ben geliyorum abi, kesebiliriz. Göstermeyeceğim Vision'a kendimi.
Aha, bunu alacağım. Gelsene, buraya gelecek base'den. Qiyana'yı keselim, oradan bakalım.
Okey. Wave, wave clear'lıyorum. Şey wave diyorum, totem.
Burada adam.
Geldim.
Bunu da alıyorum.
Alalım abi. Bota dive atabiliriz bu arada. Abi dive wave var.
Geldim.
Ben alacağım tanka. Bıraktım.
Buna da buna da.
Aa!
Güzel. Dar ettik adamlara oyunu.
Bir de şuradan mı beklesek abi? Bu ne yapıyor?
Ama adam arkama geçti.
Oy. Geliyor Nami geliyor.
Var mı bir şeyler?
Adama döndük.
Yok yok, çıktım bu sefer. Aliyan mı geliyor bize? Tam o da gelmiyor.
Ben korkutacağım şimdi adamları abi.
Topta. <laughs> Gayet iyi. Lan Akali. Böyle bir gameplay görmedim.
Adamın top side'ına mı açıldık ya abi direkt?
Evet, Blue'su yok. E, Blue'sunu almamış daha. Koşuyorum oraya. O Blue'yu istiyorum.
Okey.
Alıyor şu an.
Hızlı alamaz herhalde ya.
Almış.
Almış şurada ya.
Burada.
Ben ona bakacağım.
Lan bu ne? Girdik.
Baktım baktım.
Q'm iki saniye.
Şun. Bu labali gibi biraz adam.
Yürüsün, dive atalım ya. Oy ya.
Ben tanklayacağım.
Tamam. Nice. Full clear atalım bota. Dive burası ya. Lane'den geleceğim.
Okey abi. beş saniye W'm. Jhin bayıksın ya bro.
Kovalayalım. Buna ya.
İyi misin abi?
İyiyim.
Dönebiliyor musun buraya?
Geldim. Not bad. Blue buff'ı alalım. Şunu da tekleyeyim ya geçerken. Hmm, ready geldi Qiyana'nın. Flash'ı yok. Dolanıyorum, burada ward var. Burada bekleyelim mi adama?
Ben bir geçtim şuraya abi.
Topta.
Taptı adam ya.
Onu da alayım, bota dive atalım. Ulan Azir ne çıldırıyorsun? Taşıyoruz zaten seni.
Burada vision var büyük ihtimal. Ama adam overstay atıyor.
Bin bait'ti oğlum. Bunlar öldü ya go.
Öldü değil mi abi?
Jhin'i öldürdüm ben bilerek.
Tam bayağı iyiydi.
<laughs> Ultimi pingliyor bir de. O kilonun almasına göz yumamazdım.
Adamın top side'a mı açıldı clear'dan sonra?
Olur, bunu aldım. Base attım, açıldık.
Ben gidip vision alayım.
Buldular bak. Delirdi bizim Azir.
Ezi'yi buldu adamlar, vallahi farmlıyor ya.
<laughs> Azir delirdi. Koşuyorum Blue'suna. Blue buff'lı Lee Sin de güzeldir. Oo, kule mule alıyor lan Güven. Hayırdır.
Bir ölü.
<laughs> Tamam, geldim oraya. Güven'i mi yolda yakalasak?
Onu düşünüyorum. Adam burada. Var mı?
Var var. Ah be. Lan da Q'um bloklansa.
N T ya, bayağı N T'ydi. Akali.
Çok vurdu lan. Güven.
Akali brom.
Yok.
Ben bu adamı keser miyim acaba?
Oğlum takım yine çıldırdı bak. Sen adamı kesemezsin ya.
Bozdum abi.
<laughs> Adam da seni bozdu gibi. Oy!
Oo, yanlışlıkla öldürüyordum kendimi.
Oğlum bu takımın pingler ne ya? Ezikleri taşıyoruz hala pumping atıyor utanmadan.
Gerçekten.
Oyun başından beri bot katıl biri bu arada. Oyunun üçüncü katılı çıkmadı.
Az öncekini de ben çaldım ya. Fark etmedin abi, yanlışlıkla oto attım. Abi destek.
Aa geliyor. Oyna oyna. Oynayamadık.
Öldüm gibi.
Kian arıyorum.
Oyun bayağı zormuş ya. Biz oynuyormuşuz sadece.
Hallederiz ya. Oo beni arıyorlar. Günaydın patron. Oo.
Yakalandın gibi abi. Totemi. Şurada adam.
Sıkıntı yok bence.
Bayık Jhin.
Ben burada.
Ee, Qiyana geliyor. Ben de geldim abi. Uçabilirsin ya.
Ha?
Kıracağım şimdi parmaklarını Jhin'in.
<laughs> Ben bunu hiç beğenmedim. Bunu verelim top ikiye alsın ya.
Ultimin dönmesi lazım.
Bunu verelim top ikiye alsın ha.
Ultisi yok. Qiyana'nın ultisi yok.
Aldım ben bunu. Tamam Azir top lane top ikiye aldı.
Ben adamın red'e gidiyorum.
Geliyorum. İntikal ediyorum olay yerine. Ha?
Buradayım abi.
Dur göstermeden geliyorum ben de.
Sızdım bu arada. Yakalandık. Qiyana'yı bekleyeceğim ben.
Q'mu attım. beş saniye. Bota gelen Gwen'i mi hallettik?
Güven geliyor olması lazım.
Ama daha gelmez gibi buraya. Biraz yavaş alsın kuleyi.
Gelmek üzere sanki ya.
Burada falan.
Hex Flash üç.
Bekliyorum. Yürür mü ki?
Yürür ya o mal. Evet.
Nice o. Base attım ya, bu takılsın.
Base'im.
Ha, alalım ya.
Geliyorum.
O sanki biraz saygısızlık yapıyor ya. Helal abi. Böyle atayım ben, ne olur ne olmaz.
Nice. Büyük minyona da gözü diktim. Aldım. Nami geliyor. Benim item'ım bitti, base atıyorum ya. Blue buff'tan sonra oynarız.
Base base ya abi. Flash engage'im var. Şimdi kolay olması lazım fight'ın.
Tamam. Bir Taliyah bozuyor beni. Onun dışında keseriz.
Aynı şekil.
Bot ikiye koşuyorum yine ya.
Blue buff önemli, alalım ya.
Hafif sıkıntı gibi. O kadar deyip girmeyeceğim. Bunu alayım.
Evet evet sıkıntı ya orası. Adam geliyor buraya. Mid düştü.
Flash attı o. Q'm iki saniye. Kaçabilirsem.
Kaçtım.
Aha. Ulti açtı Kingo. Ulan oynayamadık hiç burayı.
Ah be.
Yok, burayı oynayamadık Kingo.
Sen de abi orası. Helal.
Q tamamlanmadan attık lan onu. Okey okey. Kaçalım buradan. Bir de mi baktık?
Koşabiliriz gibi.
<laughs>
Akali flank'te abi.
Nice flank.
Dönebilirim.
Bakabilirsin. O direkt disgusting oldu. Adamların garip bir şekilde fazla damage'ı var ya. Kes onu W'yla.
Oynadık gibi ya burayı.
Taliyah da var orada. Base atıyor. Bu işini saldılar gibi. Wave'e gidecek.
Ben öldürdüm onu.
Aa. <laughs> Nice. Taliyah burada.
Geliyorum.
Aynen kankacığım. Adam burada.
Koşuyorum abi.
Var mı bir şey? <clears throat>
Didn't expect the assist. Thanks.
Çok enerjim yok ama geldim.
Şunu alıyor adam. Atlayacağım.
O olmadı.
Ölüyorum.
Azir geleceğim diyor. Baitliyoruz Azir, go. Nice.
You're dependable. I like that.
Blue buff gereksinimlerim var. Bu nasıl bir güven build'ı? Tek yiyor adam bizden. Orada Taliyah mı var acaba?
Birisi var gibi. Yo. Vision aldılar galiba. Nami ile Qiyana beraber dolaşıyordu ama aynen.
Oy. W'sundan çıktım adamın ya. Saçma bir bu damage'ı var adamın. Aha geldim geldim. Blue'su var Osman. Kaçırma onu.
Ben de abi.
<laughs> Tamam. Neş alalım diyorlar. Alırız. Pink wardlarım tükendi. Zhonya'm mevcut. Dive burası. Jhin korkma lan, vur bir tane daha.
Blue lazım.
Lazım da görünürde yok.
Labale herif saygısızlık yapıyor.
Killlerimiz çalınıyor. Hem de Azir tarafından. Aha.
Taliyah var bir yerde ama.
Flash'ım yok ya.
Aha, Lucian bot. Öldü. W attım. Kill daha. Not bad. Adamlar dar ettik ya.
İyiydi ya bu maç.
Güzeldi güzeldi.